Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bu e, ilk videomda da figürlerimi göstereceğim. İlk figürümüz böyle Batgirl figürümüz var. Çok tatlı, çok beğeniyorum. Sadece biraz bu şekilde yamuk duruyor. Onun için on üzerinden dokuz veriyorum. Bunu e, kimin aldığını hatırlamıyorum ama çok sevdiğim bir figür. Sonra McDonald's'lı bir tane figürüm var arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Tam görünmüyor olabilir kameradan. Bu şekilde ben buna on üzerinden sekiz puan veriyorum. Gayet hoşuma gidiyor. Bu şekilde arkası da böyle. Çok tatlı. Bunu bana babam almıştı. Evet, sırada böyle bir kulübemiz var arkadaşlar. Böyle bu da e, bir köpek var. Çok seviyorum ama çok kullanmıyorum. Yani çok güzel gelmiyor bana. Onun için yedi veriyorum buna. Bunu da bana babaannem almıştı. Çok seviyorum. Bunun çizgi filmi vardı ama adını hatırlamıyorum. Çok tatlı. Sırada böyle Barbie'li bir tane figürümüz var. Bu figürü de çok seviyorum. Tenisli. Yani e, bunu da bana babaannem almıştı. Bunu on üzerinden beş veriyorum. Çok kullanmıyorum. Çok sevmiyorum. E, ama hoşuma gidiyor yani. beş verdim. Hepinize görüşürüz. Dediğim gibi bugün benim ilk videomdu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.